Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti günün?
Gün mü? Gün yetmiyor be hatun. Vallahi öyle çalışıyorum, öyle çalışıyorum ki gün yetmiyor.
Son beş altı saattir pek çalışmış gibi bir halin yok ama.
Başlama yine. Bu da işin bir parçası kızım. Dünya ekonomisi bu masalarda dönüyor, bu masalarda. Biz kim oluyoruz da suyu tersine akıtıyoruz?
Neyse, yemek yedin mi?
Ne yemeği ya? Çatlayacağım neredeyse. Oğlan nerede?
Odasında. Kızgın biraz sana.
Niyeymiş o?
Bugün temsilleri vardı ya. Seni bekledi tabii.
Neymiş lan öyle temsil memsil, Allah Allah. Umut! Umut dedim.
Neyse canım, gelir nasılsa. Var mı üstüne?
Umut dedik lan. Gel buraya. Niye çıkılmıyor geldiğimizde? Tafra mı yapıyorsun sen?
Hayır.
Ee? Defol lan odana.
Metin!
Bu çıktı bir de başımıza be.
Niye bu kadar?
Kesin be. Çıldırtmayın adamı.
Ama...
Ulan nedir be? Otele mi gidelim yani rahat etmek için?
Umut, babana kızma olur mu oğlum?
Niye kızmayayım anne?
O senin baban oğlum. Biraz anlayışlı olmak o kadar...
Ben de onun oğluyum. Üstelik bu eve geliyor. Pis pis kokuyor. Sonra da her defasında bir bahane bulup bağırıp çağırıyor. Niye kızmayayım?
Metin abi.
He.
Parçacı aramıştı.
Sonra.
Ama acil olduğunu söylemişti.
Sonra dedim be, hadi.
Aa şey, Hülya Hanım. E, merhaba, Metin ben. Evet Metin. İyiyim, siz nasılsınız? <laughs> Evet, ben de şey... Ben bir yemek, yani sizi yemeğe davet etsem... Vallahi çok mutlu edersiniz. Heh, çok iyi. Tamam, peki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aa Metin, bu saatte.
Üstümü değiştirip çıkacağım. Bir toplantım var da şöyle uygun bir şeyler.
Aç mısın?
Yok, hayır.
Kahve?
Ha.
Eskiden şöyle karşılıklı kahve içmeye bayılırdın hani.
Şimdi nostalji olayına mı giriyoruz Aysel Hanım?
Değil tabii. Ama Metin, bir uzaklaşma, ne bileyim, bir değişiklik var sende. Kabul et bunu.
Değişiklik mi?
Evet. Kopuksun bizden. Umut'tan.
O benden kopuk, o.
Hem evde de fazla...
Ya sen de fazla dırdır etmeye başladın, farkında mısın?
Ne?
Dırdır, evet.
Bana... Bana hiç böyle dememiştin Metin.
Dedim işte. Yalan mı?
Peki.
Nedir be? Bu saatten sonra mır mır laf mı yetiştireceğim sana ben? Allah Allah. Yiyip içip yatır işte. Daha ne?
Merhabalar.
Hoş geldin. Vallahi çok iyi oldu. Sevdin mi burayı?
Aa, evet.
Biraz bekleyeyim diyordum ama sabredemeyeceğim. Sana layık değil ama küçük bir şey işte.
Ay inanmıyorum ya. Hay Allah, canım ne gerek vardı? Ay çok da güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Vallahi seni şimdi şuracıkta şap diye öperdim ama neyse kalabalık artık. Ay çok teşekkür ederim. Ay nasıl mutlu oldum.
İyi günlerde kullan.
Sağ ol, teşekkür ederim. Şey Hülya, ben bu akşam bir şeyler konuşmak istiyorum aslında.
Konuşalım tabii. Benim vaktim bol.
Şey, sana olan, yani benim duygularımı biliyorsun sanırım.
Hı hı.
Ve ben yani bu meseleye son noktayı koymak istiyorum.
Nasıl yani?
Yani hayatımı şey, evlenmek gibi.
Ya hiç söylemeyeceksin sandım.
O halde
Ama senin durumun?
beni de o düşündürüyor işte. Hülya, şimdi beni sonuna kadar dinlemeni istiyorum.
Umut, ne oldu oğlum?
Anne, bugün yaş günümdü benim.
Söyle oğlum. Metin, temiz havlu bırakıyorum kapıya.
Tamam. Yeni aldığım mavi... Ne demeye okuyorsun sen benim telefonumu? Sana ne?
Sana ne mi? Söyleyeceğin tek şey bu mu?
Kes be! İfademi vereceğim sana. Dedektifliğe başladın iyice. Ceplerimde karıştır bari.
Sen, sen... Biliyordum bunu, biliyordum.
İyi ya. Biliyorduysan niye şimdi böyle triplere giriyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.